Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Petrol Ofisi Sosyal Lig'e gireceğiz ve 13. hafta kadromuzu kıracağız. Kadromuzu giriyoruz. Bu da arkadaşlar benim kadrom buydu. Hemen bunu sileceğiz ve 13. hafta kadromuzu kuracağız. Arkadaşlar buradan Altay'ı almak istiyorum. Buradan Marcao'yu almak istiyorum. Buradan ben arkadaşlar Caner'i aldım. Ve arkadaşlar bakıyoruz. Fiskure. Beşiktaş Erzurum'la oynuyor arkadaşlar. Yener diye düşünüyorum yani. Beşiktaş yener diye düşünüyorum. Ben Beşiktaş'tan Rosier'yi almak istiyorum. Wellington Rozier alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlışlık oldu bir. Hemen düzelteceğiz. Evet arkadaşlar. Değiştiriyoruz. Wellington Rosier'yi alıyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşlar herkesin tercih ettiği gibi ben buradan Hutchins Atiba onu seçeceğim. Buraya arkadaşlar ben Galatasaray'dan düşünüyorum. Visca'yı almak istiyorum arkadaşlar. Buradan da Nkema'yı almak istiyorum. Buradan arkadaşlar ne alalım? Ghezzal'ı almak istiyorum arkadaşlar. Beşiktaş yener diye düşünüyorum ben. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ben buradan ilk baş arkadaşlar Galatasaray'ın Cagney'i alacağım. Cagney'i aldık. Şimdi arkadaşlar buradan Fenerbahçe'nin Cisse'yi almak istiyorum. Buradan da arkadaşlar her hafta tercih edildiği gibi ben Aboubakar'ı almak istiyorum. Aboubakar aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kadromuz şu anlık böyle ama diğer kadromuzu da açıklayacağım. Tamamen yapacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin ve takipte kalmayı unutmayın. Hemen benim ligimi de göstereyim arkadaşlar. Şifreli değildir. İsteyen girebilir arkadaşlar. YouTube kanalına özeldir. Görüyorsunuz. Bigalı adamlar yazın arkadaşlar. Orada çıkıyor. Sonra şimdi ben burada Kain'e gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bunu sizin için yaptım arkadaşlar. Ama şimdi tasarlayacağım. Evet arkadaşlar. Galatasaray Karagümrük var. Evet. Orada bence ben Galatasaray kazanır dedim. Hatay ile Göztepe. Bence Göztepe kazanır arkadaşlar. Çaykur Rize Trabzon diyor. Bunda beraber kalabilir diye düşünüyorum. 1-0. 1-1 falan işte arkadaşlar. Kasımpaşa Yeni Malatya arkadaşlar çok belirgin değil. Ben yani Kasımpaşa diyorum. Evet, Fenerbahçe Gaziantep var falan işte arkadaşlar. Ama ben Fener'i seçtim. Ankara Gücü ile Gençler Birliği var. Ben Gençler Birliği diyorum arkadaşlar. Bence arkadaşlar ya Alanya yener. Alanya yener diyorum ben. Çünkü en üstte biliyorsunuz ki. Ben şimdi Erzurum Beşiktaş var. Beşiktaş'ı tercih edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 71 Konya'yı seçeceğim. Ve ben bu 90'la Antalya'yı seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kadromuz böyledir. Siz de gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum ligimi. Bigalı adamlar. Lütfen katılmayı unutmayınız. Şu anda yeni olduğum için siz de yaparsanız, yardım ederseniz birlikte 1000 kişi falan oluruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gidiyorum. Bay bay.